Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES iki bin yirmi bir analig serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım takımımızda istek gelen var mı? Sancho'ya yüz yedi milyon gelmiş. Yani güzel bir performans sergiliyor ama yüz yedi milyon da verilmez sanki. Birazcık arttıracağım. yüz on dokuz değil de bir yüz on yedi, bir de yüzde otuz yaparsak belki satabilirim. yüzde otuza yüz on yedi satabilirim. Pereira'yı gönderdik. Pereira'ya Cengiz'e teklif gelmişti. Cengiz'in teklifini düşürmüşler. on altı milyona bir beklesin. Westergaard'da yüzde ona on iki milyona kadar düşürmüş. O zaman şöyle bir teklif sunalım size de. yüzde onu kaldır. Kaç? on dokuz kaç çıkartabiliyor? Şu an on iki yerde. on yedi hatta on altı dokuz yüz bir teklifi yenir bakalım. Bakacağız. Cengiz Ünder mi iyi? Avcı Perez mi iyi? Tartışır ikisi de fena değil. Yani aynı tarzda ama en çok parayı Cengiz getiriyor. Cengiz'i büyük ihtimalle yoracağız arkadaşlar. Yetenek avcısı bakalım kimliği bulmuş. Buradan bakalım. Havası bir başlatalım. Orta saha transferi için düşünebilir. Ama aslında sayımız yüksek. Bir oyuncu gö- gönderelim. Öyle bir bakarız. Genç yaştaki oyuncu buralar olsa bu da fena değil. Bunu da ekleyelim. Bir orta saha için sol ayaklı, bir de sağ, sol ayak iki oyuncu var. Birisi yirmi iki yaşında, diğeri yirmi iki yaşında. seksen yedi hızlanma, seksen iki hızlanma, hızı seksen sekiz, seksen iki. Yani bir ikisi alınabilir. Zaman iler diyelim. Hatta basmadan önce bugün Rangers, Burnley, Chelsea yarı finale çıkarsak yarı finalin ilk ayak ve West Ham maçıyla bitiririz ve belki de bir ekstra da yarı final ikinci maçı yapıp Manchester City maçını bir sonraki bölüme bırakırız. Bir sonraki bölümde arkadaşlar artık final geliyor. Final çok yaklaştı. Hep birlikte bakacağız arkadaşlar. Pazar günkü bölümde şampiyonluk kutlaması yapmış olacağız inşallah. Ben bir takım kurayım, ardından geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk kombimiz bizim böyle. Altay, Pau Torres, Klostermann, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Maddison, Harrington, Barnes, Arzu Perez ve Mbappe. Perez'den McDowell'a, McDowell verdi Harrington, Büjele verdi Mbappe.
To the flank. Turns and Dispatch!
Kylian Mbappe.
Finally the
Topu alacağını tahmin etmedim. Kaçırıcı zannettim ama Mbappe karşı gol sevinci yaparak turu iyice rahatlatıyor.
That. That's how you play on the quick and decisive and ruthless in the finish.
Golü tekrar izliyoruz. Şurada McDowell'la güzel pas açtık.
I thought it was a breakaway.
Bize güzel pas ve Mbappe. Harrington.
The defence can get
Ayoze Perez bıraktı Mbappe'ye. Mbappe gidiyor.
Mbappe. Chance!
Mbappe.
They've done it!
Bir gol attıktan sonra iyice rahatlıyoruz.
Surely that clinches it.
Kylian Mbappe farkı ikiye çıkartıyor.
There really is no way back now. Well, you know, that I think they performed that under pressure.
Golü tekrar izleyelim. Güzel bir uzun yoldayız.
It took them
Ayoze Perez'e çok güzel bir bıraktı.
and really put it forward to others too.
Mbappe ve durum iki sıfır.
Very well.
Ve artık maçlar son dakikalar yarı finalle çıkıyoruz.
Forward quickly.
Bakın rakibimiz kim olacak? Zorlu rakipler de var, kolay rakipler de var. Umarım dişimiz göre rakip çıkar ve Galatasaray'da finalle karşılaşırız.
Forward it goes. Interesting move inroads into enemy territory.
İlk maçta kötü sonuç almıştı yanlış hatırlamıyorsam.
No joy.
Mbappe bıraktı Barnes'a.
Now breakaway.
Son atak olabilir.
Has the through ball.
Barnes, Barnes, Barnes topu kaybediyor.
Barnes. He's got away.
Jack uzaklaştırdı.
Forward. Roofe wishes to get on the end of it.
Roofe, Roofe, Morelos, Roofe, ortası kafa savunmadan Musalov, ortası savunma ve maç bitiyor.
Has it in a wide position, so played in again. Is on to the semi-final.
Mbappe'nin golüyle iki sıfır kazanarak toplamda altı gol atarak Rangers'a turu geçiyoruz.
Another hurdle cleared. Next up, the penultimate. How would you summarise what we've seen today?
Korktuğum bir rakipti ama rahat geçtik.
Yeah, it was true to form, a, a notch the lesson dealt.
Maç adım Mbappe olmuş. Silajek, Bizerine, Harrington, son, McDowell sonra oyuna girdi. Hakimi Maddison'a Ndidi oyuna aldık. Bizele ve Arzu Perez de asist yapmış. Bakalım. Galatasaray elenmiş. dört iki kaybettiği maçtı. İlk maç, ikinci maçı da bir sıfır kaybetmiş. Galatasaray'da turu geçmiş. Üzüldüm. Chelsea iki bir geriye geçmiş. Sporting'de iki bire geçmiş. Ben en çok istediğim şu Krasnodar'ı. Galatasaray'ın intikamını almamız lazım. Bir sonraki maçımız Burnley'e karşı. Ve arkadaşlar Vestergaard'a teklif gelmiş. Vestergaard da on iki nokta beş milyon dört milyon düşmüşler. Artık yapacak bir şey yok. Kabul edelim. Vestergaard'da yolu açık olsun. Ve arkadaşlar yarı finalde rakibimiz Sporting Lisbon olmuş. Krasnodar Chelsea kapışmasıyla finale çıkacağız. Bu bölümde hepsini görmüş olacak arkadaşlar. Haydi finale. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Donnarumma, Fofana, Çağlar, Hakimi, Davies, Ndidi, Maddison, Brandt, Mikel, Ayoze Perez ve Russo. Serbest vuruş kullanacak Burnley.
Clear now that this is his last chance.
Brady. Oy.
That is special!
Sumptuous finish, an absolute joy.
Çok harika bir gol yedik.
And he's produced the manager has made a big call here.
Baksanıza gole. Mikel. Mikel yolladı.
Dink one in.
Haaland'a doğru. Haaland.
And a second
Ve gol. Haaland.
It's in.
İkinci yarı oyuna aldı Haaland'ı.
The second half sparked straight into life.
İlk şutunda direkleri patlattı. Sonra eşitti sağlayan gol attı.
He was into the possibilities there.
İşte bu.
Great stuff.
Erken gol bulmamız çok güzel.
For me, that's incredible brilliance.
İşte Haaland vurdu. Direkten patladı.
It's not so much the finish, but he read the situation when nobody else was in.
Tielemans indirdi. Haaland bir bir. Baş Haaland.
Chance to...
Yuvarladı Hakimi.
Has he picked it out?
Hakimi gidiyor.
Gets the better of his man.
Hakimi.
Shoot!
Hakimi ve gol.
He scored! They've done it!
Hakimi atıyor.
It's coming!
Üstün F C geri dönüşünü yapıyor.
They have their reward!
Çok kritik bir maç.
You know, thinking about that, I think that on the training ground, seconds to get the ball from back to front.
Artık seyri masa kaldı. Şampiyonluk yarışında kopmamak adına, kaybetmemek adına kazanmamız lazımdı.
Really creative too. All very well drilled.
Ve iki bir. Topu maçında Maddison dakika altmış beşte. Orta yapmadı ve gol!
For a goal! Oh, it really is a finish of the highest order.
Harika gol Maddison. Orta yapacak dedik.
Two up and threatening to clear.
Şutu çekti. Farkı ikiye çıkartıyor. Harika golle Maddison.
That is a bit special.
Tarkowski uzun yolladı. Brady. Ma- Araya girelim. Girdik mi giremedik. Maçlarda arkadaşlar. Son dakikalara girdik.
Has been intercepted, and that will come to nothing.
Davies, Mikel. Mikel'den Haaland'a. Haaland sıyrıldı Tielemans. Haaland.
That there will be two minutes
Topu kaybediyor. Ve maç bitiyor.
to locate someone in front.
üç bir. Haaland, Hakimi, Maddison.
And that's it.
İkinci yarıda maçı toparladık.
And done in dramatic fashion. A massive carry.
Güzel bir maçtı ikinci yarı özelinde.
They passed it with flying colours.
Oyuncu değişikliğiyle ben çok iyi etki, etki ettik.
A truly outstanding comeback by any measure. Well, how will we reflect on that?
Haaland girdi.
Oh, I thought the first half, when the turnaround wasn't looking good, an excellent second, about more than enough to do the job.
Tielemans girdi. Pereira girdi. Lucio çok kötü oynadı. Davies'i dört buçuk oynamış. Davies'i de beğenmedim yani.
Great comeback.
Bir bakacağız.
So that's it for today.
Haaland bir gol bir asist yapmış.
Thank you, Jim.
Güzel bir mücadeleydi.
And good afternoon.
Artık bir Liverpool kaybetti bir üç puan fark attı. United kazanmış, Arsenal yenmiş, Chelsea City'yi kaybetmiş, Liverpool geri kazanmış, Tottenham beraber kalmış. Ligde son durum arkadaşlar bu şekilde Liverpool'la aynı puandayız. Bir sonraki maçımız Chelsea, zorlu bir maç. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Donnarumma, Fofana, Çağlar, Teixeira, Castagne, Ndidi, Tielemans, Maddison, Mikel, Hakimi ve Haaland. Ve arkadaşlar sıfır sıfır bitiyor.
Perhaps the coaches satisfied by organisation,
İnanılmaz bir maçtı yani arkadaşlar. İnanılmaz.
cutting edge at either
Maçın adamı Ndidi oldu. Castagne zaten ikinci yarıdan oyunu almıştı, onu çıkardı zaten.
Summarise what we've seen today then. Listen, the more this game went on, a draw was always likely to be on the cards.
O da sıkıntı hiç yok arkadaşlar. Hiçbir oyuncu etkili oynayamadı.
Overall, I don't think anyone will be
Mbappe mesela dört buçuk aldı. Keşke Haaland'ı hem etseydim yani.
Well, that's it for today. Thank you, Jim, and goodbye.
Bilemiyorum. Bakalım. Büyük ihtimalle şampiyonluğu kaybedeceğiz. İkinci sıraya düştük, iyi mi? Bir sonraki maçımız Sporting Lisbon'a karşı. Evet arkadaşlar, Donnarumma, Pau Torres, Klostermann, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Sancho ve Haaland. Konuyu kullanacağız. Dakika on bir.
And it's been taken short.
Harrington, Maddison, Mikel ve gol.
He's tried Well, if that was your intention for the match, let me tell you, it worked out very nicely.
Mikel atıyor, Üstün F C deplasmanda bir sıfır öne geçiyor.
I think for the skipper to chip in with a goal bonus, but this game has already taken on a real attacking edge, and I think that continue.
Gol tekrar izlerken şunu söyleyeyim. İkinci seri düştü sonra benim moralim şu an sıfır arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Pedro, Mateus, Paulinho
Hits one! Back of the net!
bir bir yaptı. Paulinho.
No space, no problem.
Durum bir bir.
Maddison
Teixeira,
plays it over to the other flank.
Mbappe, Hakimi, ortası, bir kafa ve gol.
In with a goal! Well, this guy is just not your average footballer.
Haaland.
Alert and sharp.
Fal öne geçiyoruz Haaland'ın golüyle.
One or two digesting the manager's half-time talk.
Bu arkadaşlar Chelsea maçı benim moralimi iyice bozdu.
He's already for the lead. What a good player.
Maç anlatırken ki zevksizliğimi hissedebilirsiniz.
That is a fine goal, really efficient.
Bakacağız artık.
Yeah, I just thought
Konuyu kullanacağız. Maddison'la. Güzel orta. Kafa.
it's a clearance, but not much of one.
Ndidi.
He's in!
Mikel. Maddison. Ve gol. Mikel atıyor.
And surely that does it!
Farkı iki çıkartıyoruz ve çok önemli bir gol oldu diyebiliriz rövanş için.
Perfect time! He was so alert to the possibilities there.
Mikel'in golü. Bu savunma araya girdi.
Oh, players like this fella almost have a sixth sense to put themselves in such great poaching positions.
Ndidi, Mikel, Maddison direkt ve üç bir.
How quick-minded was that?
Maçta artık arkadaşlar son dakikalar. Nunes,
Just brushed off the ball there. Oh, what a... Tries a shot!
Gonçal, Gonçalves,
Nicely controlled.
Pedro Porro, kafa.
Not beat it!
Artı bir topu uzaklaştın ya.
Goes lays it out to the flank.
Haaland verdi pası Mbappe. Mbappe'den Brandt'e. Brandt yuvarladı nereye? Maç bitti arkadaşlar. üç bir. Tur için, finale çıkmak için güzel bir skorlu elde ediyoruz.
And the referee brings it to a close. A huge result. A place in the next round is there to lose now.
Vallahi benim aklımda hala maç Chelsea'de maçın arkadaşlar.
Success on away turf need to protect at home.
Bu maçı kazanmışı kaybetmişi benim için hiç umurumda değil. Ligi kaybetmek istemiyorum.
Really good. How do you look back on the game then, Jim?
Maddison Hakimi de asist yapmış.
Yeah, we knew there was a sizable gap.
Chelsea'de üç bir yenmiş. Büyük ihtimalle Chelsea ile oynayacağız. Bir sonraki maçımız West Ham'a karşı. Evet arkadaşlar. Donnarumma, Pau Torres, Çağlar, Teixeira, Hakimi, Ndidi, Maddison, Brandt, Mikel, Sancho, Haaland ilk on bire çıkıyorum. Ölüm kalım maçı ya tamam ya devam.
No breakthrough and well into the second period, it is still anyone's game.
Mikel, Mbappe, Harrington verdi.
Mbappe tries to get it forward quickly.
Tielemans şut ve gol.
It's in!
Tielemans atıyor, işte hepsi bir sıfır öne geçiyor kader maçında.
Just good enough, just what the game needs.
Hele şükür be, hele şükür golü bulduk. Ne saçma sapan bir maçtı.
He was over duly delivered.
Yeminle oyun şampiyon olmamızı arkadaşlar istemiyor.
Well, that's just a great finish, but it's down to clever movement.
Chelsea maçında da bu maçında da yani onu gösterdi yani.
You can see this is worked on the training ground, and it should be enough from here, but they want to double here.
Şampiyon olmazsak o yüzünden. Reis artık maçta son dakikalar. Lanzini, Pablo,
Out towards the flank. And it's Antonio.
Antonio,
And Antonio!
kaleci Donnarumma hele şükür topu tutabildi yani.
Oh, fine save!
Mikel, Mbappe, verdi pası Haaland, Tielemans,
The keeper really dug out his defence then. A magnificent
Tielemans, a scorer already in the game.
Tielemans, Haaland verdi Mbappe direkten ve gol.
A two-goal lead, and they're firmly in control.
Tek şey atıyor. Sol bek oyuncumuz farkı iki çıkartıyoruz.
He was so alert to the possibilities there.
Maç artık bitecek.
Great stuff.
İkinci golü buluyoruz. Yine maçı kanser edeceğiz.
There's only one player who merits all the praise for that. Not only but his instinct being where he was are absolutely top-notch.
Yeminle sana ortamın Fenerbahçe'si üstü hepsi. Ama arkadaşlar La Liga kararı alacağım. Onu da size birazdan göstereceğim.
To the ground, hasn't he? And it's it's good to see that.
Maçı güzelce kazandık iki sıfır.
The referee has seen enough. Leicester always looked the more side, probably the better side, and nobody arguing about the result.
Sanki şampiyonu kaybetmedik diye ümit ediyorum. Bakacağız.
How would you sum up what we've witnessed, Jim?
Mbappe, Haaland, Tielemans.
There's a solidity about them, almost as if they set up not to lose and see how things unfold.
Mbappe, Harrington, Tielemans girdi.
That eased the pressure on the strikers.
Mbappe'yi hiç beğenmiyorum. Onu size söyleyeyim.
They can afford to be patient, and it's all paid off.
Harrington asist yapmış. Aferin koçuma benim.
That's it from us. Many thanks go to...
Chelsea kazanmış. Tot Liverpool kazanmış. Son bizim son bir maçımız kaldı. Onu yarınki bölümde oynayacağız. Bu Sporting iki oyundan sonra arkadaşlar. Final maçı değil, son iki maçtayız. Yani arkadaşlar görüyorsunuz City ve West Bromwich. Son maça kadar kovalayacağız bakalım. Neler olacak. Cengiz'i gönder. Bir arkadaşlar takım ben baştan bir sileceğim belli oldu. Barnes. Bay bay. Takımı inat edeni affetmem. Mbappe. Seni gönderiyorum. Sancho. yüzde doksan itibaren gönderiyorum. Brand. Fena değilsin ama hadi bir nebze oyna. Ayrıca Perez. Fena değilsin. Tielemans. Birazcık ısındı diyebiliriz. Soumare. Seni göndereceğim. Kaç lirasın? Hiç atmayacaksın kaç tane. Seni de bir gönderme listeye ekle. Davis. Kesinlikle gönder. Hatta eklemişim bile. Stoperlerden Klostermann, Çağlar. Yani Çağlar kalabilir. Şu an beğendim. Donnarumma kesinlikle gönder. Buna karşı teklif gelmesi halinde yollayacağım. Genç menç bir oyunculara bakacağız. Bizim şu listeden o oyunculara bir bakalım. Havertz sol ayaklı. Şuna bir teklifi gönderelim. seksen milyon bize valla hiç fark etmez. beş nokta iki milyon al. Valla kabul edersen gel. Etmezsen de Zaniolo. Sana yirmi iki milyon, üç milyon, dört milyonu verelim. Gönder gelsin. Başka kimi alabiliriz? Sağ stoper. Zaten bir tane sol beki transfer yaptık diye biliyorum. Devam edelim. Bölümün son maçı Sporting Lisbon'a karşı. Evet arkadaşlar, ilk on birimiz Altay, Klostermann, Çağlar, Teixeira, McDowell, Ndidi, Maddison, Harrington, Mikel, Sancho, Russo. Ndidi, Sancho, Maddison, Mikel, Mikel, Maddison, Mikel, Mikel ortası ve gol!
Maddison. In into the in with a header! It's in!
Golün adı Sancho.
Oh, the cross was pitch perfect, and the header Unerring.
İşte bu.
Well, look, it's, it's often the timing of the jump that dictates to any header.
Oyun disiplini son maçlarda hiç ama hiç yok arkadaşlar.
You get it slightly wrong.
Bu da yine güzel bir organizasyon. Umut vaat ediyor.
Beautifully met for those licking passes play.
Pizele, Teixeira, Mbappe, Mbappe, ortası, bir kafa ve gol.
No mistake!
Golün adı Harrington.
Two to the good!
Ne iş varsa gençlerde var arkadaşlar. Resmen gençler, gençlik ateşi yanıyor.
Sweeping move, with deadly efficiency.
Artık önümüzdeki sezon altyapıdan daha çok oyun çıkaracağım.
If you want to be effective on the break, then the key element is always pace.
Tabii ki iyi oyuncular çıkarsa.
It really rips defenses apart, and it will cry and encouraged to step up again.
iki bir, iki sıfır. Ve artık arkadaşlar maçta son dakikalar finale çıktık. Bizele'den Mbappe, Mbappe verdi pası, Russo atladı.
Mbappe.
Ama diğer oyuncu böyle sanki bekliyor.
Good idea, just poorly executed.
Oyun bu lagi birazcık kötü yani. Nuno, Klostermann, Ndidi, Klostermann, Çağlar.
Has he found his man? Well played, saw that coming. Time added on was two.
Artık uzatmalı oynuyoruz. Finale çıktık diyebiliriz artık rahatlıkla. Verdi pası vardı. Russo karşı karşıya kalamayacaktı.
Forward quickly.
Kalmadı. Ve maç da bitiyor.
And that is it. The referee has seen it.
Avrupa Ligi'nde finale çıkıyoruz.
Leicester are through to the final.
Sancho ve Harrington'ın golleri arkadaşlar.
Means for them as well. The will is there, the belief is there. Next up, a big game.
Oyuncularımız mutlu ama lig almazsınız var ya, hepinizi göndereceğim.
After all of that, Jim, what are you thinking?
Well, they passed that test in flying colours.
Serbest bırakalım ama göndereyim yani bir şekilde.
They have every reason to believe that they can go a long way now.
Mikel ve Mbappe asist yapmış. Rakibimiz Chelsea olmuş. Gelsin bakalım. İntikamını alacağız bir sonraki bölümde. Bir sonraki bölümde arkadaşlar artık finaller. Şampiyonluk finalleri, her şey finali olacak arkadaşlar. Bir bakalım. Teklif gelmemiş. Hava sunmuş. Bu sonuçlandıramamız. Bunu yaparız. Yani ikisini bir alabilirim yani duruma göre bakacağız. Bir sonraki bölümde transfer döneminde yapmış olacak arkadaşlar. Beni arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Çok moral bozucu bir maçtı. Kesinlikle. İki maç kaldı. Biz City ile ve West Bromwich'te oynayacağız. City maçı çok zorlu. City yenersek bir ihtimal şampiyonluğu son maçta kovalayabiliriz. Belki de Liverpool puan kaybeder. Bugüne bakalım. Bir sonraki bölümde görüşeceğiz arkadaşlar. Yani gelecek o bölümde. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.